Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere ikiden fazla kategorisi olan tek bir değişken için, tek bir ölçüm için kikare testinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Bu testte arkadaşlar diğer kikare testleriyle mantık olarak aynı. Tek farkı tek bir gruptan almış olduğunuz ölçümleri kendi içerisinde kıyaslıyorsunuz. Yani diyelim ki benim kendi örneklemimden örneklendireyim, birazcık daha somut olsun. Benim bir hasta grubum var. Bu hasta grubunun diyelim ki diyabet hastası bunlar. Yani şeker hastası. Bu hasta grubunun kullandığı bir takım ilaçlar var. A, B, C olmak üzere. Şimdi ölçmeye çalıştığım şey şu. Acaba hastaların ilaçları tercih etmeleri arasında anlamlı bir farklılık var mıdır? Özellikle tercih gibi durumlar bizim tıp alanındaki çalışmalarda karşımıza sıklıkla çıkar. Yani hastanın tercih ettiği ilaç, diyelim ki hastanın kullandığı bir materyal, hastanın diyelim ki tercih ettiği bir, yani siz bir tedavi, rehabilitasyon uyguluyorsunuzdur. Hastaya hangisini tercih ettiğini sorarsınız. Sonra bu tercihle başka parametreler arasında ilişkiyi araştırırsınız ama öncelikle bu tercihler arasında anlamlı bir farklılık var mı yok mu buna bakmanız gerekir. Bu gibi durumlarda, yani hasta tercihlerinde veya sosyal bilimlerde anket sorularında özellikle bu sorulardaki şıkları tercihler arasında bir farklılık var mı yok mu buna da bakabilirsiniz. Yapılış oldukça basit arkadaşlar. Kendisi de kolay bir test, anlaşıldığını düşünüyorum. Ben burada ilaç değişkenim için bakacağım. Aslında bu başka bir değişkendi. Ancak üşengeç olduğum için buraya bir veri uydurmadan sadece değişkenin adını ilaç ve kategorilerini ABC olarak yaptım. Yani anlamlı çıkmayabilir. Zaten normallik varsayımı olmayan bir test kategorik olduğu için. Yapılış oldukça basit. Analyze'dan, non-parametrik testten, Legacy Dialog, şuradaki ki kareye geleceksiniz. Şimdi normalde ki kare analizlerimizi biz nereden yapıyorduk? Şuradan hemen Crosstabs'tan yapıyorduk. Diğer videolarda anlatmıştık. Bakın şuradaydı. Ancak bu sefer tek bir grup olduğu için, yani iki farklı grup arasında kıyaslama yapmıyorsunuz. Kadınlar, erkekler gibi veya işte A hastalığı, B hastalığı veya A hasta grubu, B hasta grubu gibi. Burada sadece tek bir gruptaki ölçümün kategorileri arasında bir farklılık olup olmadığını kıyaslıyorsunuz. Dolayısıyla bunun ki karesi buradan arkadaşlar. Buradan ilaç değişkenimizi sağa gönderiyorum. Options'tan sadece Descriptive'i işaretledim ve OK'ye basmam yeterli. Şimdi böyle bir tablo geldi.
Tanıtıcı istatistikler, frekans n değeri, ortalaması, standart sapması, minimum ve maksimumu, yani benim kategorilerimin 1 ila 3 arasında olduğunu söylüyor. Bu analizi dikotomda yapamazsınız. Yani iki kategorisi olan değişkenlerde, diyelim ki kadın erkek olmuş olsaydı bu kategoriler 1-2 olmuş olsaydı yapamazdık. O zaman ne yapıyorduk? Farklı testler vardı. Kanalımızda bunlarla ilgili güzel videolar var. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Burada bir tanıtıcı istatistik var. Daha sonra frekans değerleri gözlenen, işte A ilacını kullanan 14 hasta varmış. B'yi kullanan 52 hasta, C'yi kullanan ise 26 kişi. Beklenenler ise bunların 30,7 olmasıymış. Yani aslında hepsi 30,7 olsaymış frekanslar arasında anlamlı bir farklılık çıkmayacak. Bizim şu aşağıdaki P değerimiz 0,05'ten büyük bir değer olacak imiş. Bu olası, bu beklenen, bu da gözlenen. Yani burası gerçek, burası hayal. Rezidü değerleri, bunlar ağırlıkları, bunları ki kare trend analizinde de anlatmıştık. Yani anlamlı bir farklılık bulduğunuzda bu farklılığın nerede daha fazla olduğunu görmeniz için kullanılan bir değer. Sonra oradan ilerleyerek de P değerlerini hesaplamıştık. Lütfen merak ediyorsanız bu rezidü değerlerinin ne olduğunu o videomuzda izleyebilirsiniz. Şimdi burada niye var? Şunun için var. Burada yine bize bir bunların ki kare, bunların mutlak değerini aldığınızda bunlar size Z değerlerini verirler. Yani buradaki ağırlığın büyüklüğü bir ölçüde, bir nevi böyle diyebiliriz. Yani mesela bir alta geldiğimizde ki kare değerinin 24,609 olduğunu görüyorsunuz. Ve tabii ben nereye bakmam gerekiyordu hemen? Tablonun altında şurada bir şunun %20'den daha büyük olmaması gerekiyordu. Evet, %0, herhangi bir problem yok. Dolayısıyla ben bu testi yapabilirim. Öncelikle bunu söylemem lazım. Daha sonra P değerine baktığım zaman 0,05'ten küçük. Demek ki H0 hipotezimi reddediyorum. Neydi? Nasıl kuruyordum ben hipotezlerimi? H0 hipotezine göre bu kategoriler arasında, yani ilaç tercihleri arasında anlamlı bir farklılık yoktur. H1 hipotezine göre ise vardır. Şimdi burada H0'ı reddettim, H1'i kabul ettim. Demek ki bir farklılık var. Peki nasıl bir farklılık? Hangisi daha fazla, hangisi daha az? İşte burada rezidü değerlerine bakıyorum. Bu rezidü değerlerinden de yola çıkarak arkadaşlar, ki kare değerinden ve rezidü değerlerinden yola çıkarak ben bir P değerini de hesaplayabilirim. Bunun da nasıl hesaplandığını size göstermiştik. Ancak şu yeterli şimdilik şu aşamada. Yani mesela burada mutlak değerini aldığınız zaman en fazla işte efendim birikimin zaten 52 observed'den de görüyorsunuz B'de olduğunu. Daha sonra bu ikisi arasındaki fark daha büyük olduğu için diğer Büyük olan Z'nin A'da olduğunu ve bir sonrakinde C'de olduğunu görüyorsunuz. Bu testle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça